Afganistan yönetimini ele geçirdi. Peki Afganistan'da yeni bir oyun mu kuruluyor? Ülke iç savaşa mı sürükleniyor? Taliban kendi içinde çatışmalar yaşar mı? İşte tüm bu soruların yanıtını eski Genelkurmay İstihbarat Başkanı İsmail Hakkı Pekin verdi.
Taliban'ın Afganistan'ı ele geçirmesi dünya gündemine bomba gibi düştü. Bu birçok gelişmeyi ve tartışmayı da beraberinde getirdi.
در رنجر می‌بینین که ماشاءالله طالبا ششته.
Peki bundan sonra ne olacak? Afganistan'da bir iç çatışma riski var mı? Eski Genelkurmay İstihbarat Başkanı İsmail Hakkı Pekin kritik değerlendirmelerde bulundu.
Bir savaş olması için işte Kuzey grubunun, e, Taciklerin, e, Türk gruplarının orada işte e, bir takım hazırlıklar yapması lazım ve e, bunların oraya saldırması lazım. Yani iç savaş böyle olur. Çünkü e, çok e, etnik yapılı bir e, şey var önümüzde. Yani e, oradaki asıl sorun e, Peştunların e, ya da Taliban'ın çoğunun Peştun olması. Peştun olması ve e, şeyin bir e, Taliban hareketinin Peştun hareketi haline gelmesi ve e, şeyi milliyetçi bir hareket olması. Bu şimdi e, tabii ister istemez zaman içerisinde diğer e, şeyleri, etnik grupları şey yapacak. Taliban dediğimiz e, toplasanız işte yüzde kırk ikisine hakim en fazla, yüzde kırk ikiden fazla, yüzde kırk ikiden fazla değil. Geriye kalan yüzde elli sekiz var. Onlar e, onlar ne olacak peki? Yani e, onlar onlarla ilgili zaman içerisinde bir savaş çıkabilir, çıkabilir mi? Çıkabilir.
T V yüzde Kerem Kırçuval'ın sunduğu ondan on ikiye programına bağlanan Pekin, Taliban'ın kendi içinde de sorunlar yaşayabileceğine işaret etti.
Taliban tabii şeyin e, bir e, Afganistan'ın bir gerçeği. Yani Afganistan, Taliban dışarıdan gelmiş bir terör örgütü falan değil. Afgan halkından, Peştunlardan oluşan bir e, örgüt. E, içinde ılımlılar da var, radikaller de var. Yani belki ana sorun şey, e, Taliban içerisindeki ılımanlarla zaman içerisinde radikaller arasında çıkacak olan sorunlar.
Türk vatandaşları Afganistan'dan tahliye edildi. Onlardan biri de İrem hemşireydi. yirmi yaşındaki İrem Kahraman kabus dolu saatleri anlattı.
Biz Türküz diye bağırdıkça Taliban bize kırbaçla geri püskürttü.
Taliban yönetimi ele geçirince Afganistan'dan ayrılmak için Kabil Havalimanı'na gitti. İzdihamın ortasında kaldı. yirmi yaşındaki İrem Kahraman saç ekimi için Kabil'deydi. Taliban ülkenin kontrolünü ele alınca soluğu havalimanında aldı. Yaşadıkları kabus gibiydi.
Biz Kabil Havalimanı'ndan güvenli bölgeye geçerken çok sıkıntı yaşadık. on beş Ağustos gecesi de biz havalimanına gittik. Orada da çok ezildik. Türk uçağına, tahliye uçağına yetişemedik.
Türk yetkililer devreye girdi. İrem hemşire kurtarıldı. Önce askeri uçakla Pakistan'ın başkenti İslamabad'a götürüldü. Oradan da Türkiye'ye döndü.
Kabil Havalimanı'na gerçekten çok zor ulaştık.
Amerikan e, araçlarının arasına girerek gidebildik Güney Kapısı'na kadar. Güney Kapısı'nın önünde e, Amerikan askerleri ve Taliban güvenli bölgeyi koruyordu. Oraya ulaşana kadar zaten valizlerimizi, her şeyimizi attık. Kendimizi İngiliz askerine ulaştırmaya çalıştık. Biz Türk'üz diye bağırdıkça Taliban bize kırbaçla geri püskürttü. İnanın oraya ulaşana kadar gerçekten yani çok zor anlar yaşadık. Türk askerleri geldi bizi aldı sağ olsunlar. Çok yardımcı oldular. Büyükelçiliğimiz, İçişleri Bakanlığımız, Dışişleri Bakanlığımız. Çok teşekkür ediyoruz herkese. Sağ salim ülkemize dönebildik.